Herkese günaydın. 31 Ocak 2025. Ben İrfan Özdamar. Her gün olduğu gibi bugün de ekofin.net üzerinden sizlere günü yorumlamaya çalışacağız. Türkiye'nin ekonomisinin nabzını tutmaya çalışacağız. Hangi hisseler var onu da ekofin.net üzerinden izlemeye ve onları analiz etmeye çalışacağız. Evet değerli izleyenler, dün 10.200 seviyesini geçemeyen ve ama 10.000 seviyesi üzerine tutunan yatay bir seviyede bulunan bir BIST vardı. Bunu görmüş olduk. Burada tek dikkatimizi çeken unsur yaklaşık 15 Ocak'tan itibaren şunu net bir ifadeyle söyleyebiliriz ki hacimin düşük olması. Yani açığa satışla birlikte normal hacimlerimiz 96-97 seviyesindeyken dün 89 milyar seviyesinde gerçekleşti. Bunun 16 milyarını hadi açığa satış olarak çıktığımız zaman eski hesaba göre de yaklaşık olarak işte 64-65 seviyesinde bir hacim gerçekleşti. Bu risk iştahının kaybolduğunu mu gösteriyor yoksa bilanço beklentilerini mi artık yerine aldı? Bunu hep birlikte izlemiş olacağız. Dün ne vardı? Dün bizim ekonomik takvimimizde ekonomik güven endeksi vardı. Birazdan onu açıklayacağız. Ekonomik güven endeksi nedir? Aslında 0 ile 200 arasında bir rakam olan %200 arasında olduğu zaman ekonomik aktivitenin iyi olduğunu söyleyebiliriz. 100'ün altında olduğu zaman da ekonomik kötümserliğin olduğunu söyleyebiliriz. Sonrasında dolar ve euro tarafına baktığımız zaman yatay bir seviyenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Evet kıymetli izleyenler, şimdi ekofin.net'i açalım ve hep birlikte ne olmuş ne bitmiş analizlerimize başlamış olalım. Şöyle şu an itibariyle ekofin.net herhalde ekranıma yansımış diye umut ediyorum. Bakalım yansımamış, tekrardan bir deneyelim. Evet, şu an itibariyle yansıyacaktır diye düşünüyorum. Evet, ekofin.net geldi. 10.082 seviyesinde kapattığımızı söylemiştik. Euro tarafında 37.31, dolar tarafında 35.87, altın onsuna baktığımız zaman 2800 rakamlara yeniden yaklaşıyor. Dolar cinsinden, yani altının dolar cinsinden baktığımız zaman 2794 TL olarak dolar olarak gözüküyor. Peki TL'si ne? Hemen ona bakalım. Yani altının gramı serbest piyasada işlem ne olarak görüyor bizde? Şu an 3221 seviyesinde, çeyrek altın 5210 seviyesinde, yarım altın ise 10.423 seviyesinde işlem görmekte sevgili izleyenler. Şimdi Baktığımız zaman acaba yukarı yönlü hareketler devam edecek mi? Risk algısı nedir? Risk iştahımız bitiyor mu diye. Biliyorsunuz teknik analizde ortalamalar var. Bu ortalamalar neticesinde 5 günlük, 8 günlük ortalamalar kısa vadeli ortalama dediğimiz ortalamalardır. Dolayısıyla sizin 5 günlük, 8 günlük, hadi üstel hareket olarak 10 günlük ortalamanın altına düşmediğiniz sürece kısa vadeli trendin yukarı yönlü hareket ettiğini söyleyebiliriz. Borsa İstanbul tarafına durum böyleyken ve yurt dışında da baktığımız zaman dün itibariyle piyasaların genel manada toplandığını söyleyebiliriz. Dün bir de biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından açıklanan rakamlar vardı. İşte baktığımız zaman tahvile hala yabancı girişi çok yüksek. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezerv rekoru kırıyor diyebiliriz. Yabancı yatırımcılar 17-24 Ocak, yani geçtiğimiz hafta itibariyle hisse senedi piyasasında 345.4 milyon dolar, tahvil piyasasında ise repo işlemleri hariç 382.9 milyon dolarlık alım yaptı. Yani yabancı yatırımcının baktığımız zaman ki tahvil stoku yani ciddi manada yukarı yönde gittiğini söyleyebiliriz. %8.7 seviyesine geldi. Aynı hafta içerisinde yerleşkelerin yani altın hariç parite etkisine arıtılmış döviz tevdiat hesaplarına baktığımız zaman da 748 milyon dolar artış gösterirken altın dahil döviz tevdiat hesaplarına baktığımız zaman fiyat etkisinden yine arındırılmış şekilde söylüyoruz bu rakamları, 586 milyon dolar yükseliş kaydetti. Peki burada bize yani bu ne işimize yarıyor? İşte güçlü rezerv, aslında bu güçlü rezervin gelme kaynağı şu: sıcak para girişi ve şu an itibariyle tahvili bonolara girişi az bir şey. Hisse senedi piyasalarında var. Yani sıcak paranın burada biriktiriyoruz ve brüt rezervler kapsamında da iyi bir yere geldik. 167.7 milyar dolar seviyesine ulaştı ve bu manada rekor tazeledi diyebiliriz. Aynı dönemde swap stoku var, 10.7 milyar dolara inerken buradaki durum aslında daha önemli bir durum bizim için. Swap hariç net rezervlerimiz ise 62.9 milyar dolar seviyesinde şu an biz bu manada iyi gidiyor diyebiliriz. Evet, dün ekonomi güven endeksi vardı. Ocak ayında 99.7 seviyesine yükseldi. Daha önceki seviyeye baktığımız zaman yani geçen yıl Nisan ayından bu yana zaten 100 seviyesinin altındaydı. 98 seviyesinden 98.5 seviyesine gelmişti. Şimdi ise 99 nokta artık yani Ocak seviyesinde 99.7 seviyesinde olduğunu söylüyoruz. Ekranı yeni açanlar için söyleyelim. Bu ekonomi güven endeksi nedir diye. 0 ila 200 arasında bir rakamdan oluşuyor ekonomik güven endeksinde. 100 bir eşik değerdir. 100 eşik değerin altındaki seviyeler genel ekonomik durumunun kötüye gittiğini, 100'ün üzerinde de iyiye gittiğini, iyimserliğini söyler. Tabii bunun da alt endekslere bakmamız gerekiyor. Alt endekslerinde nedir? Şu an itibariyle reel kesim güven endeksi 102.6, tüketici güven endeksi %81, hizmet sektörü güven endeksi %2,5 oranında artmış vaziyette 116,5 değerinde. Perakende ticaret güven endeksi ise 114,5, inşaat sektörü güven endeksi de 91.7 seviyesine yükseldi. Yani bu alt kırılımlar da önemli. Neden? Alt kırılımlarda mesela inşaat sektörü güven endeksi %2.6 primlenmiş. Dolayısıyla burada işlerin yavaş yavaş ilerlediğini, iyimser tarafa geçebileceğimizi söyleyebiliriz. Tüketici bu manada baktığımız zaman tüketici güven endeksi onlarınki azalsın. Ekonomi noktasında hani %81 seviyesinde. Çünkü kötü olursa tasarruflarımızı arttırırız. En azından tüketim davranışlarımızı değiştiririz. Dün de biliyorsunuz Albatros Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Ekike ile birlikteydik. Tüketici davranışlarının ne kadar değiştiğini söylemiştik. İşte burada da tüketici davranışlarının değişmesi önemli bizim için. Reel kesim güven endeksi de tekrar hatırlatalım. 102.6 seviyesinde reel kesim aslında biraz daha ekonomik iyimserliğini koruyor diyebiliriz. Evet, bugün size savunma sanayinden Ekofin.net üzerinden Aselsan'a bakacağız. Dün de bununla alakalı olarak biliyorsunuz bir post paylaştık. Hem bu postumuz X tarafında, Insta tarafında da bunu takip edebilirsiniz. Evet, ne demiştik biz? Teknik analiz kısmından bakalım. Teknik analiz kısmında şöyle bir şey söylemiştik sizlere. Şöyle hemen EMA'yı açalım. Bakalım geliyor mu şöyle. Rengi biraz şey olduğu için şöyle rengini biraz şöyle beyaz ekranda siyah gözükür. Biraz da kalınlaştırırsak tam bir şekilde anlatabiliriz. Evet. Ne demiştik size? Bakın burada 9 günlük bir EMA var. Burayı da hatta daha da kısa bir seviye yapalım. 8 günlük bir EMA yapalım. 8 günlük bir EMA'nın altında bir kapanış görmüş olduk. Görüyor musunuz? Hep böyle 8 günlük üzerinde trend varsa 8 günlük üzerinde devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama trend yoksa ne yapıyoruz? Trend yoksa işte 8 günlük ortalama yerine şöyle haftalıkta da bırakalım. Hep birlikte görmüş olalım.
Şunu da logaritmik şöyle de oto ekranlara sığdır dediğimiz zaman size tam bir net bir ifade söylemiş olduk. Bu haftalık gördüm. Şunu da tekrardan bir günlüğe çekelim. Evet. Bakın ne kadar güzel işlemiş değil mi? 8 günlük şu an 8 günlük EMA'nın teknik analize göre zaten bütün teknik analizler unutmayın ortalamalara bağlı. Yani hiçbir teknik analiz yok ki ortalamaları kullanmasın. Dolayısıyla bu ortalamaları sat grafik üzerinde uygularsak da size bir strateji oluşturabilir. Ama tabii biz burada ne diyoruz? Biliyorsunuz ki teknik analizi de iyi öğrenmek istiyorsanız Bozok Bey ile birlikte Ekofin 360'ımız var. Ekofin 360 ile hem temel analizi benden, teknik analizi de Bozok Bey'den alabilirsiniz. Bu eğitimleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Biz her ay düzenli olarak eğitim veriyoruz. Vermiş olduğumuz eğitimleri de uygulamalar olarak gösteriyoruz. Bakın ben sadece Bozok Bey Üstadından öğrenmiş olduğum bir strateji bu. Hani bunun üzerinde kapandıysa, alta kapandıysa kötü, buna göre bakmamız gerekiyor. Evet, bakalım şimdi firma tahminlerine bakalım. Ne diyorlar firma tahminlerinde? Şöyle en yüksek getiriye baktığımız zaman Halk Yatırım demiş ki 109 lira bekliyorum. Ne zaman söylemiş? Zamanı da önemli. 18 Aralık 2024. Yani bu bir yıllık hedefidir bu arada söyleyeyim. Yani buradaki firma tahminleri bir yıllık hedeftir. Dolayısıyla bu 17 Ocak 2025'te yazdıysa bunu Yapı Kredi Yatırım, bu 17 Ocak 2026'ya kadar ya da 31 Aralık 2025'e kadar bu hedefin gerçekleşebileceğini düşünebilirsiniz. Bunların yani aracı kurumların yapmış olduğu fiyat değerlendirmeleri bir yıl içerisindedir. Bunu da size bir ek bilgi olarak söylemiş olalım. En yüksek Halk Yatırım fiyatlarken en düşük ise yine yatırım finansman tarafından fiyatlanmış, endekse paralel getiri olduğunu söylemiş. 27 Ocak itibariyle bunu söylemiş. Yani 3 gün önce 95 liralık bir fiyat biçimi olduğunu söylemiş. Piyasa çarpanlarına baktığımız zaman şöyle gelelim piyasa çarpanlar kısmına. Şunları bir kaldıralım ve büyük ekrana bakalım. Böyle az kar yaptığı zaman bunlar tek seferlik oluşmuş ama şöyle baktığımız zaman da 35 FK'lar gibi FK var. Geçmiş dönemde şöyle 2020 sezonlarına baktığımız zaman 7 FK'ları görüyor musunuz? Şöyle bir bakın 17 FK sonra yükselmiş bunlar. Hani bu biraz ilgiyle alakalı bir şey. Bu firmanın piyasa değerinin artmasının en önemli nedenlerden bir tanesi yanı başımızda cereyan eden aslında dünyadaki 3. Dünya Savaşı'nın tehditleri altında ülkelerin savunma sanayilerine yatırım yapma isteklerinin artmış olmalarından kaynaklı. Dolayısıyla eğer Böyle bir ihtimal dahilinde ise ve ülkeler savunma sanayilerini arttıracak pozisyonlarsa Aselsan burada küresel bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, piyasa değeri defter değerine baktığımız zaman enflasyon muhasebesiyle birlikte aşağı geldiğini görüyoruz. Sonrasında da yine piyasa değerinin artmasıyla birlikte yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Biliyorsunuz piyasa değeri defter değeri çarpanının da biz açıkçası 2'nin çok üzerinde geçmesini istemeyiz ama şu an itibariyle yüksek çarpanla olduğunu söyleyebiliriz. Burada gelecek bilançoların veya işte kamu aydınlatma platformu kapsamında sunulacak yeni iş ilişkilerinin normal cirosuna ve hasılatına, burada hasılatlar gerçekleştiği zaman elde edilecek net kar marjına bakmamız gerekiyor. Bir ikinci çarpanımız ise FD bölü FAVÖK çarpanı. Bu firma değeri ve FAVÖK çarpanı şundan ibarettir. FAVÖK kısmını da anlatalım. FAVÖK faiz amortisman vergi öncesi karlılığı gösterir. Burada neden buna bakarız? Deriz ki firma yatırım yapmamış olsaydı, firma faiz ödememiş olsaydı ve firma vergisi de hani vergi kısmına da baktığımız zaman karlılığı var mı yok mu diye burada bir karlılık var ama bu firma değeriyle biz bunu kıyaslarız. Bu firma değerine baktığımız zaman da şu an 18.53 seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi orta ve uzun vade baktığım zaman açıkçası değerli dostlar, kıymetli izleyenler, sayın hocalarım, ben orta ve uzun vadeli baktığımda eğer yeni iş ilişkisi olmayacaksa, satışlarla alakalı bir artış ya da yeni bir hikayesi yoksa ben bu mevcut fiyat çarpanlarını yüksek görüyorum. Neden? Çünkü risksiz mevduat durumuna baktığımız zaman risksiz mevduat durumunda bizde ne var? Biliyorsunuz ki şu an itibariyle banka mevduatlarında, vadeli mevduatlarında %40-45 seviyesinde bir bağlama yapabilirsiniz. Yani götürürsünüz bugün 1 milyonunuzu 6 aylık temditlerle bağlarsanız işte 6 aylık alacağınız oranlar %40 seviyesindedir. Şimdi %40 seviyesinde bağladığım zaman 1 milyon TL'yi ne yapar? 6 ay sonrasında 1 milyon 200 bin yapar. Şimdi ve 6 ay sonrasında yine yani birleşik faizin gücünden de yararlanırsak, yeniden temditlerlersek ve bunu %30, %20 gibi aşağı yönlü hareketlerle bunu yaparsak ki biz burada birleşik faize baktığımız zaman risksiz mevduat oranında almış olduğumuz iskontolarda da yani bizim kullanmış olduğumuz indirilgenmiş nakit akımları var firma değerini bulabilmemiz için. Biz burada da 10 yıllık devlet tahvilini alırız iskonto etmemiz için. İskonto edeceğimiz şu anki 10 yıllık devlet tahvil faiz oranı %23 seviyelerinde. Biz bunu %23 olarak yukarı yönlü hareket ettirirsek dolayısıyla ben 1 milyonunu yaklaşık 3,5-4 FK'da yani 3,5-4 yılda kendimi amorti ederim. Nerede? Risksiz mevduatta.
Şimdi risksiz mevduattaki kendini amorti etme durumu 3,5-4 yıl iken, tamam mı? Burada işte yüksek FK'larla FD bölü FAVÖK çarpanlarıyla şu FD bölü FAVÖK çarpanı biraz aşağı yönlü olmuş olsaydı, yani şöyle 4'tür 5'tir olmuş olsaydı eyvallah derdim. Çünkü FAVÖK tarafında ciddi bir gelişme var der, bunu söylerdim. Ama geldiğimiz nokta itibariyle ki bu da bilanço açıklanmamış. Bilanço açıklanmış olsa daha net bir şekilde söyler. Çünkü bu dönemde bilançoları bekleyeceğimiz dönem. Belki bilanço açıklandığı zaman 2024 yılındaki satışları çok fazlaysa, yeni ilişkileri fazlaysa ve bunu da satışa döndürdüyse şayet işte o bilanço biraz daha karlı gelebilir. Böyle bir bilanço beklentiniz de yoksa şu anki mevcut çarpanların yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada firma tahminleri, bir yıllık firma tahminleri, buna göre bakacağız. Size uygun yatırım psikolojisine uygun bir yatırım stratejisi varsa bunu tercih edebilirsiniz diyorum. Evet, bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Pazartesi günü görüşmek ümidiyle diyorum. Yine saat 9.30'da. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.